Sokağa çıkma yasağı ve camilerin kapalı olması bayram namazı nasıl kılınacak sorularını beraberinde getirdi. İttihadül Ulema Fetva Kurulu bayram namazının evde kılınabileceğine dair bir fetva yayımladı.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Yılda iki defa topluca eda edilen bayram namazının İslam'ın en önemli şiarlarından biri olduğuna dikkat çekilen fetvada şu ifadelere yer verildi. Bayram namazı Hanefilere göre vacip, Şafiilere göre ise müekket sünnettir. Fakihlerin büyük çoğunluğu camilerde kılınma imkanı bulunmadığı takdirde bayram namazının evlerde ferdi veya cemaatle kılınabileceği görüşüne gitmiştir. Bu konu fıkıh kitaplarında daha çok bayram namazının kazası başlığı altında ele alınır. Hanefi alimleri dışındaki Cumhurül Ulema, cemaatten geri kalan kimsenin daha sonra evde bayram namazını eda etmesinin müstehap olduğu görüşüne gitmiştir. Kaldı ki Hanefilere göre topluca kılınmaması durumunda bir sonraki gün imamla birlikte bayram namazı yine kılınabilir. Bayram namazının kazası ile ilgili bu hüküm, umumu kapsayan hastalık ve benzeri sorunlar nedeniyle mescitlerde imamla birlikte kılamayanlar için de geçerlidir denilen fetvada, bu kişiler bayram namazını evde bireysel olarak kılabilecekleri gibi aile fertleriyle birlikte cemaatle de eda edebilirler. Rivayet edildiğine göre Enes bin Malik radıyallahu anh bayram namazını kaçırdığında aile efradını toplar, imamın bayram günü kıldırdığı gibi onlarla bayram namazını kılardı görüşlerine yer verildi.
سمع الله لمن حمده.
Fetvada ayrıca bayram namazı camide kılındığında cuma namazının aksine hutbe irad etmek ve okunan hutbeyi dinlemek farz değildir. Dolayısıyla cemaat sayısının camilere göre çok daha az olduğu evlerde yalnız bayram namazını kılmak yeterlidir. Hutbeye gerek yoktur. Zira hutbe daha çok camilerde topluca eda edilen namazlar için bir anlam ifade etmektedir ifadeleri kullanıldı.